İnsanın yapısı, yani nefsin yapısı huylar, sular derler ya. Huyumuz diyorlar, bir şey çıkmaz, yan çıkar, bilmem ne çıkmaz filan. İnsanların kardeş yapısı vardır. Emmareler diyelim olsa dahi yani insan, levvame de olsa, mulhime de olsa e, insanların e, yapısı farklı huylar vardır. O huylardan kaynaklanan meseleler vardır. İnsan işte değişik tedavi uygularlar. O yüzden mürşitler e, standart tedaviler vardır, standarttır. Yani örneğin zikir olsun, anma olsun, rabıta olsun. Bunlar böyle ama bazen insanların yapılarında farklılıklar olduğu için bunlara müdahalesi e, farklı oluyor. O yüzden insan muhakkak yaklaşması gerekiyor mürşid-i kamile. Ya sebepli ya sebep üzerinden gidilir ya direkt gidilir. O zaman mürşid o insanın e, yapısındaki bozuk ahlakına göre ya da işte yani o insanın işte yaklaşımından onu görür, tedaviyi ona göre nazar eder, ona göre ilacı verir. Yüce Allah Celle Celaluhu böyle meclislerde insan böyle yaklaştığı zaman o yapısı üzerine durulur. Yüce Allah Celle Celaluhu mürşidin kalbine e, gönderir. E, kulunu o şekilde tedavi ettirir. Çünkü önemlidir. Yani herkesin standart, günahlar standarttır. İnsanlar standart değildir. Hassastır. Yani kibir vardır. Bazılarında değişik durur, bazılarında daha çok değişik durur. Hep aynı olmaz. E, haset vardır. Bazılarında e, haset örneğin doğru çok yüksek güçtedir. Bazılarında çok yüksek güçte değildir. E, ne diyelim işte değişik değişik huylar işte. Bunların insan farkına vardığı zaman çıkarsa dışarı farkına varıyor ya. Çıkarsa yaklaşma da o yüzden zaten önemli. Yaklaşınca çıkar, çıktığı zaman görür. Allah Celle Celaluhu de mürşide bildirir. Mürşid o şekilde tedavi uygular. Yüce Allah da öyle tedavi ediyor. O şey aşırı olan yönü bastırılıyor, ayar çekiyorlar. İnsanlar makinede, makineden farkı yoktur. Yani elektronik cihaz gibidir insanoğlu. Ona göre ayar yapıyorlar, ona göre ayar çekiyorlar insanoğluna. Aynı bildiğin bir makine gibidir, bilgisayar gibidir, cep telefonu gibidir. Bozukluğu vardır, bozuk program girmiştir, virüs girmiştir. Aynen böyledir. Bazı şeyler vardır, bazı şeylerden e, yüksektir e, sıkıntısı. Bunun gibi kardeşim.